Bu soruda verilen bir parça var. Biz de parçaya bakacağız. Bu parçadan yola çıkacağız. Aşağıdakilerden hangisinin söylenemez olduğunu bulacağız. Hadi parçaya bakalım. Bilgilerimizin kaynağı duyumlardır. Duyumların ötesine geçemeyiz. Ancak duyumlar bize bulunduğumuz duruma dair bilgi verir. Dolayısıyla özneldir. Örneğin hava birisi için sıcakken bir başkası için soğuk olabilir. Yani bilgi kişinin algılarına, duyumlarına göre değişmektedir. Kesin net bir bilgi yoktur. Bu direkt olarak benim aklıma sofistleri getirdi. Şimdi şıklara bakabilirim. A şıkkı, duyulara dayalı bilgi yanıltıcı mıdır? Evet. Birine göre soğuk olur, birine göre sıcak olur, birine göre ılık olur. Kesin net bir bilgi söz konusu değildir. Aynı zamanda duyular içinde bulunduğumuz duruma göre bize bilgi verdikleri için yanıltıcı olabilir. Peki bilgi herkesle ortak değil midir? Değildir hocam. Değerlendirme yapabilmek için nesnel bir ölçütümüz yoktur. Öznel midir? Özneldir hocam. Bakın burada net olarak bildirildi. Peki D şıkkına bakalım. Hiçbir konuda kesin yargıda bulunmamalı mıyız? Bulunmamalıyız çünkü kesin net bir yargıda bulunabilecek bir ölçütümüz yok. O yüzden bilgi özneldir diyoruz. D şıkkını da eliyoruz. Peki E şıkkına bakalım. Kesin bilgi için özenli bakış açısından kurtulmak gerekir. Hayır, kesin bir bilgi yoktur. Cevap E şıkkıdır. Bu soru sofistlerle ilgili bir soru. Bize sorulan şey aşağıdakilerden hangisi sofistlerin görüşleriyle örtüşmektedir? Diyor ki Protagoras demiş ki insan her şeyin ölçüsüdür. Yani bilginin göreceli olduğu, herkes için ortak bir bilginin mümkün olmadığını savunan sofistlerin bilgi görüşünü en iyi şekilde bu özetler. Bilgi mutlak olmadığına ve duruma göre değer aldığına göre doğru bilginin arayışı da boşuna bir çaba olduğunu söyleyen sofist filozoflar önemli olanın düşünceyi en iyi şekilde savunmak olduğunu söyleyerek retorik ve hitabet gibi konuşma sanatlarında ustalaşmayı önerdiler. Yani onlara göre kesin net güvenilir bilgi yoktur. Bilgi görecelidir. Kişinin algılarına, toplumuna, kültürüne göre değişkenlik gösterir. Peki burada yapılması gereken şey nedir? Yararlı olan bilgiyi elde etmektir. Ya da bir şeyi en güzel şekilde sunmak ve savunmaktır. O yüzden retorik alanında kendilerini geliştirmişler, hitabet alanına önem vermişlerdir. Şimdi bakalım A şıkkı, dilin sınırlarıyla dünyanın sınırları aynıdır diyen bir yaklaşıma sahip değildir. Analitik felsefeciler böyle şeyler söylerler, sofistler söylemezler. B şıkkına bakalım. Bildiğim tek bir şey hiçbir şey bilmediğimdir diyen kişi kimdir? Sokrates'tir, sofistler değildir. Peki devam ediyorum. Konuşma insanın aklını kullanma sanatı mıdır?
Olabilir de hani aradığım bu değil. Peki neyi savunduğumuz değil, nasıl savunduğumuz mu önemli? Onu nasıl ifade ettiğimiz mi önemli? Evet hocam. O yüzden retorik ile hitabetin altını çizmemiz gerekir. Peki E şıkkına bakalım. Ne söylediğini bilmeli fakat her bildiğini söylememeli diye bir şeye gidemeyiz. Cevap D şıkkıdır. Bu soru Sokrates'in bilgi görüşüyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey Sokrates'in bilgi görüşünü özetleyen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Tüm bilgilerimizin doğuştan olduğunu ancak dünyaya gelirken bunları unuttuğumuzu söyleyen Sokrates doğru sorular sorularak bu bilgilerin açığa çıkarılabileceğini söyler. Bu görüşünü desteklemek için hiçbir geometri bilgisi olmayan köleye ne yapmış? Bir geometri problemini çözdürmüş. Neyi kanıtlamaya çalışmış? Bilgilerin doğuştan geldiğini, insanların sadece sonradan hatırladığını ve anımsadığını göstermek istemiş. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı, insan zihni doğuştan boş bir levhadır diyen kişi Sokrates midir? Sokrates değildir. Locke'tur hocam. Empirist bir filozoftur. Halbuki Sokrates'in kendisi rasyonelist bir filozoftur ve bilginin doğuştan geldiğini savunur, ele gitsin. Peki tüm bilgiler subjektif midir? Hayır, ona göre doğru bilginin, kesin bilginin nesnel ölçütü vardır, ele gitsin. C şıkkındayım. Deneyimden geçmeyen hiçbir bilgimiz yok mudur? Bunu savunanlar empiristlerdir, Sokrat değildir. Bilgi öğrenilmez, hatırlanır. Aradığım cevap D şıkkıdır. Bu soruda bize Sokrates'in ahlak görüşü sorulmuş. Bakalım Sokrates'in ahlak görüşüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçaya bakıyorum. Sokrates pek çok ilk çağ düşünürü gibi yaşamın amacı üzerine düşünmüş, mutlu bir yaşamın asıl amaç olduğunu söylemiştir. Mutlu bir yaşamın ilk basamağı ahlaklı bir yaşam sürmek, iyiye yönelmiş olmaktır. Filozofun işaret ettiği nokta iyi seçmek için önce iyinin ne olması gerektiğinin bilgisidir. Sokrates ne diyor? Kimse bilerek kötülük yapmaz, bilgisizliktir kötülüğün kaynağı. Yani şunu mu söylüyor? Bilgi söz konusu olduğunda ahlaklı bir yaşam söz konusu olur mu? Olur. Ahlaklı bir yaşamı sağlayan şey bilgidir. Peki ahlaksızlığa neden olan şey nedir? Bilgisizliktir ve değerli arkadaşım cahilliktir. O halde ahlak görüşünün temelini oluşturan şey bilgidir. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı bilgiyle açığa vuran ahlaki bir bilinçten söz eder mi? Bilgi temelli bir ahlaki bilinçten bahseder mi? Kesinlikle eder hocam. Aradığım cevap zaten A şıkkıdır. Peki B şıkkı neden değil? Genel geçer bir ahlaktan söz edilemez mi? Sokrates'e göre söz edilir. Ahlak kişiyi bilgiye götüren araç mıdır? İşte bu tam tersi olacaktı. Bilgi ahlaka götüren bir yoldur deseydi daha doğru olurdu. Peki toplum için yararlı olan ahlaklıdır. Yararcı bir filozof mudur? Değildir hocam. Kişiye haz veren eylemler hazcı bir filozof mudur? Değil hocam. Cevap A şıkkıdır.
Bu sorumuz Platon'un varlık görüşüyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey, buna göre Platon'un varlık görüşüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçamıza bakalım. İlk çağdaki değişim problemine iki farklı açıdan yaklaşan Herakleitos ve Parmenides'in görüşleri Platon'un varlık anlayışının da ne olmuş? Sentezlenmiş olarak karşımıza çıkmış. Yani yazalım şunu. Platon ne yapmış? Hem Heraklitos'un hem de Parmenides'in görüşlerini sentezlemiş. Çünkü Heraklitos değişimi savunurken Parmenides değişimin olmadığını savunan kişidir. Kaldığımız yerden devam edelim. Şurada kalmıştık. Varlığı iki ayrı dünya ayırarak anlatan Platon'a göre gerçek olan idealar dünyası, değişime kapalı olan asıl gerçekliktir. Fenomenler dünyası içinde yaşadığımız dünya olup idealar dünyasının bir kopyası olup değişime açık olan alandır. O halde Heraklitos'un savunduğu alan büyük ihtimalle bu şekilde benzetirsek fenomenler dünyası olur. Çünkü burada değişimler söz konusu. Ama Parmenides değişimlerin olmadığı dünyayı kastetmiş olabilir. O da nedir? İdealar dünyasıdır. Yani idealar dünyasında her şeyin gerçeği vardır. Hiçbir değişme yoktur. Fenomenler dünyasında da sürekli değişme vardır ve fenomenler dünyası idealar dünyasının kopyasıdır. Kaldığımız yerden devam edelim. Örneğin fenomenler dünyasında gördüğümüz ağaçlar gerçek değildir. Gerçek olan varlık ağaç ideasıdır. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı, idealar dünyası varlıkların ilk, ilk örneklerinin olduğu, değişmenin olmadığı bir dünya mıdır? Evet hocam. Peki idea kavramsal bir şeye mi karşılık gelir? Evet hocam. Bak, ağaç ideasından bahsetti. Ağaç kavramından bahsetti. O yüzden bunu evet dedik. Peki C şıkkına bakalım. Gerçek varlık alanı duyularla algılanamaz mı? Algılanamaz. Gerçek varlık alanı akılla algılanır. Ele gitsin. D şıkkındayım. Değişen şeyin gerçek olmadığını mı düşünür? Evet hocam. Gerçek olan şey değişmez Platon'a göre. E şıkkındayız. İdealara varlık kazandıran fenomenler midir? Hayır, idealardır. Cevap E şıkkıdır. Bu soruda bize Platon'un bilgi ve varlık görüşü sorulmuş. Denilmiş ki Platon'un varlık ve bilgi görüşü sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşım, Platon varlık görüşü olarak net olarak söyleyelim. Hemen şuraya yazalım. Varlık görüşü olarak idealisttir. Yani idealizmi savunur. Çünkü varlığın temelinde düşünceyi görür. Buraya yazalım. Sonra şunu da yazalım. O bilgi görüşü olarak rasyonalisttir. Rasyonalizm yazalım. Neden? Çünkü bilginin kaynağının akıl olduğunu düşünüyor. O halde sırasıyla idealizm ve rasyonizm olacak. Bu arada rasyonizmin M'sini unutmuşuz. Onu da yazdığımıza göre cevap B şıkkıdır.
Bu soru Platon'un sanat görüşüyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey Platon'un sanat görüşüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Platon'un sanat görüşünü hemen burada özetleyelim. Ona göre iki dünya vardır. Biri idealar dünyasıdır, diğeri fenomenler ya da nesneler dünyasıdır. Peki sanatla ilgili olan kısma gelelim. Diyor ki sanatçı ne yapıyor? Bu fenomenler dünyasının, nesneler dünyasının bir de bir kopyasını yapıyor. Yani zaten içinde yaşadığımız dünya kopyadır. O da kopyanın kopyasını yapıyor. Burası taklittir. O da taklitin taklidini yapıyor. O yüzden sanata ve sanatçıya pek değer vermez. Çünkü sanatın kişiyi idealar dünyasından uzaklaştırdığını düşünür. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı sanata karşı mesafeli midir? Evet. Tek tek güzel olan şeyleri yansıma, taklit olarak görür mü? Görür. Güzelin değil, güzellik ideasının gerçek olduğunu düşünür mü? Düşünür hocam. Sanat anlamsal değil, biçimsel olarak mı değerlendirilmiş? Evet hocam, anlamsal olarak baksaydı belki değerli görebilirdi. Peki E şıkkına bakalım. Sanat gerçeğe yaklaştığı ölçüde mi başarılı olur? Yani gerçek dediğimiz şey fenomenler dünyasına yaklaştığı ölçüde mi başarılı olur? Hayır, idealar dünyasına yaklaştığı ölçüde başarılı olur. Cevap E şıkkıdır. Bu soruda bize Aristoteles'in varlık görüşü sorulmuş. Denilmiş ki Aristoteles'in varlık görüşü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Varlığın madde ve formun bir araya gelmesiyle meydana geldiğini düşünen Aristoteles bu oluşumunu potansiyel ve aktüel kavramlarıyla açıklar. Buna göre maddenin potansiyeli vardır, olanakları sınırsız değildir. Örneğin tahta olan madde belli bir potansiyele sahiptir. Masa, dolap, kapı, sehpa ve benzeri olma olanağına sahiptir. Bu olanaklar arasından hangi olanak seçilir? Maddeye onun formu verilirse madde ona dönüşür. Masa formu verildiğinde masa, dolap formu verildiğinde dolap olur. Bir şeyi o şey yapan form o varlığın ideasıdır. Yani varlık nasıl oluşulur? Madde ve form ilişkisine dayalı olarak oluşur. Yani bugün madde olan yarın form olabilir. Yarın form olan başka bir şeyin maddesi olabilir. Bu şekilde devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Ve her şey kendisinde var olan potansiyele göre dönüşebilir. Ama her şeyin ideası onun içindedir. Platon'un dediği gibi başka dünyalarda değildir. Yani bir şeye dönüşebilme potansiyelini kendi içinde taşır hocam. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkı gerçek varlık madde ve onun taşıdığı potansiyel midir? Gerçek varlık sadece madde değildir hocam. Ele gitsin. Peki idealar varlığın içinde olup ayrı bir dünyada değiller midir? Hayır, değillerdir. O yüzden cevap B şıkkıdır. Peki C şıkkına bakalım. Maddenin forma dönüşmesi tanrısal bir istencin, iradenin sonucu mudur? Onu bilmiyoruz. Eleyelim gitsin. Peki idealar değişimin olduğu dünyada yer almazlar.
Burada şunu söylemek istiyorum. Aristoteles idealar ve nesneler ayrımına son vermiş. Bir şeyin ideası varsa o da onun içindedir diyen bir kişidir. Bunu da ele gitsin. Peki E şıkkı varlığın var olmasını sağlayan form mudur? Form onu dönüştüren, ondaki potansiyeli değiştiren bir durumdur. Dolayısıyla var olmasını sağlayan direkt olarak formdur diyemeyiz. Cevap B şıkkıdır. Bu soru Aristoteles'in bilgi görüşüyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey, buna göre Aristoteles'in bilgi elde etmede kullandığı yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Aristoteles, Platon'un idealar ve fenomenler şeklindeki varlık alanı ayrımına karşı çıkmış. Ona göre ideaların içerikleri bu dünyadan alınır. Yani idealar başka bir dünyada değillerdir. Kaldığımız yerden devam ediyorum. İdealar bu dünyada ve nesnelere içkindir. Onların içindedir. Madde, form, amaç, fail, nedenin birleşmesiyle oluşan tek tek şeyler gerçek varlıklardır. Bu varlıkların bilgisine ulaşmak için tek tek şeylerin ya da olayların bir kavram altında toplanması, toplanan kavramlardan tekil önermelere ulaşması gerekir. Yani genel bir kavramdan özel bir kavrama geleceğiz. Geneli nereden çıkardık? Tümellikten çıkardık. Özeli nereden çıkardık? Tekillikten çıkardık. Tümelden tekile, genelden özele gelen yönteme ne diyoruz? Tümden gelim diyoruz. Cevap E şıkkıdır. Bu soru Epiküros'un felsefesiyle ilgili bir soru. Diyor ki Epiküros'un felsefesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öncelikle Epiküros denilince aklına gelmesi gereken şey yazıyorum. Hazdır. Ama o ölçülü hazlardan bahseder. Onu da ekstra belirtmiş olalım ve parçamıza bakalım. Ölümden korkmak boşuna. Çünkü sen varken ölüm yok, ölüm varken sen yoksun diyen Epiküros, insanı bu acı verici düşünceden kurtardıktan sonra nasıl yaşanması gerektiği üzerinde konuşur. Yaşamın haz vermesi gerektiğini söylese de onun haz anlayışı Aristipos'un bedensel hazları önceleyen görüşünden çok farklıdır. İnsanda hazzı doğuran üç arzu olduğunu söyler. Bunlar doğal ve zorunlu arzular, doğal ancak zorunlu olmayan arzular, ne doğal ne zorunlu olan arzulardır. Epiküros'un hazcılığı doğal ve zorunlu arzularımızı tatmin ettiğimiz, dostlar ile bilgi ilişkiler kurduğumuz hayattır. Şimdi ne söylenemez? İnsan gereksiz kaygı ve endişelerden kurtulmalı mıdır? Kurtulmalıdır. Çünkü ölümü düşünmesine gerek yok. Ölüm varken o yok, o varken ölüm yok. Dolayısıyla buna ulaşabiliriz. Peki hazzı aramak ve acıdan kaçmak yaşamın temel felsefesi midir? Temel yasası mıdır ona göre? Kesinlikle evet. O der ki hazza yaklaş, acıdan uzaklaş. Devam edelim. C şıkkı, amaç en fazla sayıda mutluluk Sağlamak mıdır? Faydacı bir yaklaşım değil mi? Evet. Bu yaklaşım utilitarist bir yaklaşım değil mi? Yani toplumsal faydayı önceleyen bir yaklaşımın görüşü değil mi? Evet. O halde hazcılığın ve Epikuros'un görüşü değildir. D şıkkına bakalım. İnsan arzularını tanır. Buna göre davranırsa mutlu olur mu? Tabii ki olur. İyi insan ilişkileri kurmak ruhu dinginliğe ulaştırır mı? Ulaştırır. Son parçada bunu söyledi. O halde cevap C şıkkıdır. Bu sorumuzda Pitagoras'ın bardak örneği verilmiş. Denilmiş ki bu bardak örneği hangi filozofun ahlak görüşüyle benzeşmektedir? Parçamıza bakalım. Pitagoras'ın bardağı olarak isimlendirilen bardak içine koyulan sıvının bardağın ortasındaki çıkıntının seviyesini aşmasıyla birlikte bardağın altındaki delikten akmaya başlamaktadır. Fazla doldurulan sıvı taşmaya başladığında bardağın içinde ne kadar sıvı varsa alt taraftaki delikten akıp gitmektedir. Bardaktaki sıvı taşarsa durması imkansızdır. Dolayısıyla bu bardaktaki bir şeyi içebilmek için en fazla bu yükseltinin seviyesini doldurmak gerekir. Bu bardak eylemlerde ölçülü olmak gerektiğinin sembolüdür. Ne fazla ne az. Eylemde dengeli olmamız gerekir, ölçülü olmamız gerekir, altın ortayı tutturmamız gerekir diyen kişi kimdir? Aristoteles'tir. Cevap da C şıkkıdır.